Arkadaşlar, bu kadar karda gecenin bir yarısında size çekim yapıyorum. İyi seyirler diliyorum. Bakın kara. Evet. İyi seyirler. Aracımı el freni indirdim. Ve şuradan bakabilirsiniz. 2 ve L konumunu aldım. Sizin için hani çekim yapmak için tek elle kullanıyorum şu anda aracı. Bakın. Evet arkadaşlar. Ufak bir aksilik. Oh. Bu ne? Bilmiyoruz. Evet arkadaşlar. Ya oradan bir ses geliyor ama davlumbaza vuruyor zincir herhalde. Bayağı da vuruyor. Evet arkadaşlar. Elimden geldiğince çekim de yapmaya çalışıyorum sizlere. Çok yoğun bir kar yağışı altında. Hani otomobille yok şuraya gittim buraya gittim diyorlar ya. Bakın kara, bakın kara. Kar görsünler herkes. <laughs> Otomatik vites araçla ilerliyorum yani. Evet. Hem de D modundayım. L'de de değilim. Bak bu yolu da ben açtım. Aşağı doğru. Evet, biraz zorlanıyor ama yine de çıkıyor. Evet, burada zorlandı. Evet, zorlandı ama çıktı. Evet.
Şöyle gidebiliriz. Arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Abone olun. Bakın şu karın yağışına bir bakın arkadaşlar. Sizler için çekiyorum. Böyle bir video vardır tabii ki de güzel videolar ama benim yani videomda gerçekten bu gece ne saat birinde güzel bir video. Benim bu hastalığımla beraber yani buralarda bu videoyu çekmem yani inanın mucize. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. İzleyin, abone olun. Abone olursanız sevinirim yani. Gerçekten araba yoğun karda nasıl gidiyor ya? O kadar bir yoğun yağıyor ki arkadaşlar, inanılmaz ya. Gerçekten burada olmanız lazım. Of. Of. Gidebildiğim kadar gideyim. Ondan sonra duracağım. Döneceğim yani ondan sonra. Of, çok. Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Takip etmeyi unutmayın, abone olmayı, bildirimleri açık tutun. Yeni bu videonun devamı part 2 olarak gelecektir. İyi seyirler.